Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte. Evet, devam ediyoruz. Az önce bir şey dedim de. İçerideydim, televizyon sesi gelir diye başka odaya geçtim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şuraya koyuyorum bunu. Şimdi arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakın petrolü buraya şey yaptım şu an. Petrolü çoğaltacağım. Bayağı bir çoğalttıktan sonra buraya petrol şey yapacağım. Sonra buraya petroller getireceğim. Tüm ateşler gelsin diye. Gördüğünüz gibi ateş yağmuru oldu arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Hatta şu taraflara da yapalım da o taraflara da gelsin. Oo! Hatta şu havalara da yapalım arkadaşlar, en havalara. Arkadaşlar bildiğiniz şu an ateş yağmuru yağıyor. Zaten lav yağmuru yapmak kolay. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu eğer görüntü modunu değiştirirseniz gözünüz kör oluyor. Biliyor muydun? Lan. Yükle bakalım. Evet. Arkadaşlar bunlar benim kendi yaptığım şeyler. Bu neymiş? Ne oluyor lan? Yanardağ arkadaşlar galiba bu. Yanardağ patlaması. Bu arada görüntü modunu değiştirirseniz garip bir şey oluyor. Böyle bir şey oluyor garip. Bir tane duvar üzerinde böceklerin gezindiği bir yer. Arkası kıpkırmızı. Tavan var. Altta da böyle parlayan bir lav gibi bir şey oluyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla göz almadan. Virüsü bazı şeyler çoğaltıyor. Hani virüs böyle yaptıktan sonra hemen gidiyor ya. Eğer virüsün üzerine nitrogliserin dökersek virüs daha çok çoğalıyor. Bakın virüs bitmiyor neredeyse. Bakın hatta şöyle kanıtlayayım.
Bunu kaydedeceğim şimdi. De sanki sonsuz olamayacak. Ben de böyle yaparım. Ama virüs çok çoğaldı. Neyse arkadaşlar şuraya kaydedelim. Şuraya kaydettik arkadaşlar. Bakın virüs bayağı bir çoğaldı arkadaşlar. Şu anda durmuyor virüs. Kuduruk. Kuduruk virüs. Kuduruk. Kudurdu virüs. Kudurdu. Neyse komik değildi biliyorum. Ama canım istedi. Neyse. Şimdi tahtayı tahtayı yakarsak ateş devam ediyor. Böyle falan yapmanıza gerek yok. Ben niye böyle bir şey yaptım şimdi? Şimdi şöyle yapacağız. Oğlum ilk defa bu kadar açık konuştum bir video oldu. Kül dökülüyor gördüğünüz gibi. Kömürü yakabiliyoruz. Şömine için hiç iyi bir fikir değil arkadaşlar. Şömine için en iyi fikir kırılmaz duvar. Ne oluyor lan? Oğlum ben böyle bir şey görmedim. Dur lan ayarlardan değiştir. Pardon bu dur devam ettir dedim. Ayarlardan arka planı şöyle bir... Bunların neden max mavi lan? Heh şöyle ne güzel oldu be. Oha! Gözüm. O yüzden biraz kısacağım şeyi. Kusura bakmayın. Oha lan. Bunun içinde ateş şey çıkarınca oğlum sanki suda ateş çıkıyor gibi. Veya gökyüzünde ateş çıkarıyor gibi filan. Bak mesela şimdi havai fişek gibi yapacağım. Patlatacağım şöyle. Oha! Şimdi Faruk'la Mert yapacağım. Oha oğlum şunu biraz daha şey yap lan, fırça boyutu ne böyle? Faruk'la Mert nasıl yapılır? Mert böyle yapılır. Lan oğlum çok büyük oldu. İyi. İyi. Faruk böyle yapılır. Mert de böyle yapılır. Şimdi bunu kaydediyoruz. Faruk'la Mert nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar hazırsanız asansöre biniyorlar. Doors hikayesi. Niye böyle bir ses yaptım bilmiyorum. Müziği değiştirin lan. Bu nasıl müzik oğlum? Lan resmen çocuk ağzıyla yapmış gibi bir müzik ya.
Arka plan zaten mavi değil miydi abi? Süzgeç lan bu, süzgeç. Su geçirmez asansör. Ama yerler çok ıslak. Hayır, su geçiriyor. Oğlum asansörle otele gitmeyecek miydik lan biz? Sulu otel. <laughs> Sulu otel. Artık su olacak galiba otelin altında. Lan kaydı açmayı unutmuşum. O kadar şey yeniden yapamayacağım. Bay bay.